Yaklaşan bir Kurban Bayramımız var biliyorsunuz ki sayılı günler kaldı. Kurban Bayramı'na ve Bolu halkına neler söylemek istersiniz? Kurbana dair bir mesajımız var mı?
Ee, mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum vatandaşlarımızın. Tabii bu kurbanda e, kesim yerleri dahil her türlü hazırlık belediyemiz tarafından yapıldı. Yine belediyemizin nöbetçi birimleri e, faaliyette olacak. Sorunsuz bir Kurban Bayramı yaşayacağımızı düşünüyorum. Tabii Covid sebebiyle yine bayramlaşmanın çok yoğun yaşanamayacağı bir dönem olacak. İnşallah Ramazan Bayramı'nda da bunu temenni etmiştik. O zamana göre şartlar daha iyi ama yine de bu Kurban Bayramı'nda biraz buruk geçirecek gibi e, görü- görünüyor. İnşallah bundan sonraki Ramazan ve Kurban Bayramlarını tıpkı eskiden olduğu gibi büyüklerimizle, aile dostlarımızla, arkadaşlarımızla birlikte e, hep birlikte idrak ederiz. E, ben tüm halkımızın mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. E, bu sene yine buruk kutlayacağız. E, ancak önümüzdeki yıldan itibaren hem Ramazan Bayramımızı, hem Kurban Bayramımızı, hem milli bayramlarımızı e, coşku içerisinde kutlarız. Yakınlarımızla birlikte mutlu bir şekilde kutlarız. Ben herkese öncelikle sağlık diliyorum, esenlik diliyorum. Ee, en kötü bayramımız bu bayram olsun diyorum.